Hepinize bugün Brawl Stars'ta e, hesap çalma nasıl yapılır onu size öğreteceğim. Tabii ki arkadaşlar ben hesap çalmayacağım ama sadece göstereceğim. Şimdi kulüp veya arkadaşlık listenizden herhangi bir birini seçin. Mesela ben şunu seçeyim. Şey, e, şeyini yapmayacağım. Eee Arkadaşlar mesela benim bu arkadaşım e, şey şurada numarası var, etiketi var, şurada klanının şeyi var, şurada kupa sayısı var. İşte bunlar en önemlileri. Şimdi bunları bir yere not alıyoruz. Ondan sonra bakın ne yapıyoruz. Ayarlar kısmına gidiyoruz buradan. Şurada şey vardı. Onu biliyorsunuzdur. Ee, şimdi neredeydi o? Hemen bakalım. Ee, hizmet koşulları. Ha, buraya bakayım. Ha, hizmet koşullarına gidiyoruz. <clears throat> Ora mıydı? Yok. Burası. Şimdi ne alaka? Yardım ve destek. Yardım ve desteğe basıyoruz şurada. O yüzden eğer ararsanız bazı yerlerde şey olabilir. Bulamayabilirsiniz. Şu an yardım ve desteği bağlamıyor beni. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen bir olayı çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, girdim. Videoyu durdurmam gerekiyor. Çok kasıyor. Buradan hesaba basıyoruz. Aynen. Hesabınız hesabınızı kurtarma. Google hesabını hesabımı kaybettim. Hesap ettin diyelim. Benim video yapmam gerek. Çünkü video kastı. Evet. Altta en alta iniyorsunuz ve bize ulaşın diyorsunuz. Orada seçeneği seçiyorsunuz ve bize ulaşın var en altta. Ona basacağız. Bastık. Şimdi işte yeni konuşmaya basın. Yani konuşmaya basın. Ben de yeni konuşma çünkü ben bir kere hesap çalmayı denedim, olmadı. Ee, mesela diyor ki e, bakın artık bundan sonra size kalıyor. Ee, burada işte sorular soruyor. O ta, oyun size şey konuşma yerinde bir işte bilgisayar size bot e, işte sorular soruyor. Siz de o soruları örneğin e, kullanıcı kodu, ondan sonra oyuncunun kupası, ondan sonra oyuncunun olduğu klan, grup pardon. Onun gibi e, şeyler. Siz de onları o sordukça cevap veriyorsunuz. Hesap çalınmış oluyor.
Görüşmek üzere. Eğer daha fazla böyle içerik istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve kanal like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Bir günde iki video atacağıma söz verdim. Dün iki video attım. Şimdi bu benim birinci gün videom olacak. Şimdi ikinci videomu da atacağım birazdan. İzleyin. Şimdi atacağım ikinci videomu. Bay bay.